Merhaba arkadaşlar. Bugün belki de ilk defa, yanlış hatırlamıyorsam ilk defa olacak bir Türk oyununun ilk 10 dakikasıyla karşınızdayım. İlk defa mı? Hatırlayamıyorum. O kadar uzun zaman olmuş ki hatırlayamıyorum. Ama çok gururluyum çünkü Talha Kaya'nın yaptığı Soul Searching çok başarılı bir oyun olmuş. En baştan söyleyeyim bunu. Minik bir oyun, hayatta kalma oyunu gibi gelebilir ilk başta ama Talha Kaya'nın bütün eserleri gibi, oyunları demiyorum bakın, eserleri gibi biraz yapımcısını anlatan, biraz sanatsal bir oyun. Herkese hitap etmeyecektir ama beni mutlu eden, beni gururlu eden tarafı dünya çapında ortaya çıkabilecek, yani satışı yapılabilecek yetkinlikte bir oyun olması. Çoğu oyunumuz için bunu söylemek pek mümkün olmuyor. Bunları geçiyorum şimdi. Hemen burada karakter tipimizi oluşturduktan sonra başla diyorum. İşte buradasın. Seni çok özledim. Monologlarla geçiyor oyun. Evinden ayrılıp kendini arayan, ruhunu arayan bir karakteri yönetiyoruz. Hiç ejderha gördün mü? Seni çok kıskanıyorum. Ben niye söylüyorum ki, kendiniz okuyun. Türkçe oyunların böyle bir güzelliği var işte. Yarım yamalak çeviri yapmak gerekmiyor. Şuradaki adamlarla da konuşayım. Çünkü içimden öyle geliyor. Bazen benim de içimden öyle geliyor. Hatta o içimden geleni gerçekleştirdim diyebilirim. Oyungezer'den ayrılmamda bir arayışın rol oynadığını söyleyebilirim büyük ölçüde. O yüzden benim için biraz da anlamlı bir oyun. Belki bu nedir diyebilirsiniz. Yukarıdan görünüşlü bir oyunun kutu kutu olması size çok çekici gelmeyebilir ama bana beni anlatan bir oyunmuş gibi geldi. Ve evin kaybolmasıyla birlikte bir adadasınız. Bu adada salınız var, bu hayvanlar var. Salımıza gidiyoruz. Sal kullanım mekaniğini de çok ilginç düşünmüş Talha. Space'e bastıktan sonra bir taraftan şey yaparsanız böyle döndürüyorsunuz. Tek küreyi kullanarak. Eğer ortada durursanız ikisini birden kullanıyor. Oyunu zorlayan bir tarafını ben oynarken çok göremedim açıkçası.
Orası bir rüyaydı herhalde bu arada. Şimdi gerçek anlamda oyunu görüyoruz. Neden gitmek zorundasın anlamıyorum. Bu ince sesler kadın. <laughs> Oyunu inceleyenlerin çoğu Steam review'larında da yabancı sitelerde de fark edildi, incelendi oyun. Hepsi çok naif olması, çok tatlı bir şekilde hikayesini anlatması, insana genel olarak kendini iyi hissettirmesinden dem vuruyor. Ben de aynı şeyi söyleyeceğim. Hani böyle büyük bir twist olup çok büyük bir maceraya vesaire atılmak gibi bir durum yok. Oyun iyi hissettiriyor size kendinizi. Hatta günlük iş yükü, sabah 9 akşam 6 çalışma rutini, hiç bitmeyecekmiş gibi yaptığınız, tekrar tekrar her gün yaptığınız olaylar içinde, derslerinizin içinde, ailenizin içinde sizi sıkan şeylere bir gönderme yapıyor. Onlardan ayrılıp kendinizi gerçekleştirmeye acaba gücünüz var mı? İsteğiniz var mı her şeyden önce? Şikayet ederken bunu bir düşünmek lazım. Bunu söylüyor biraz oyun. Bir şeyleri değiştirmek istiyorsanız o sala binip o kürekleri çekmeye başlayacaksınız. Haritamız yok, hiçbir şeyimiz yok. Nereye gittiğimizi bilmiyoruz ama o kürekleri çekmeye başlayacaksınız ki sıkıntılı durumdan kurtulun. Sen bir ruh arayıcısısın ve ben senin diğer yarınım. Sen benim bozuk parça olduğumu düşünebilirsin. Gerçek şu ki bizim tek çalışan parçamız benim. Neden kaçmaya çalışıyorsun? Ne bulacağını düşünüyorsun? Çok büyük bir hayal kırıklığına uğrayacaksın. Ve sen ölürken ben seni izleyeceğim. Ve ben yaşamaya devam edeceğim. Şimdiden çok yorgun görünüyorsun. Neden biraz uyumuyorsun? Bu biziz. Kendimizi durduran içimizdeki diğer biz. Daima bunları söylüyor. Evet, geldi şeyimiz. Neden biraz uyumuyorsun sen de? Değil mi? Uyumayacağım. Enerjim istediği kadar düşük olsun. Yatıp uyumayacağım. Denize çıktıkça ve kürek çektikçe zaman hızlanıyor. Bir sonraki adaya gelişinizde deniz derinlik renk farklılıklarından görebilirsiniz. Sen kimsin? Ruh arayıcı gençlerdensin değil mi? Bence siz ölümü arıyorsunuz. Neyse, bir mezarlığa gömeriz seni. Ben yaşlı bir adamcağızım bu mezarlığı koruyan. Kimden mi koruyorum hatırlayamadım. Temiz suya ve yiyeceğe ihtiyacın olacak. Kovalarımdan birini alabilirsin. Meyveler de var buralarda, topla.
Belki de ruh ararken konuşmaman gerekiyordur. Sen gerçeksin umarım. Hayal görmüyorum değil mi? Bu arada ses kaydı alıyorum değil mi? Alıyormuşum. Heh, tamam. Enerji alarmı. Ben bunları ilk önce öküz zannetmiştim ya. Mezarlıkmış. Farkına bile varmadan öleceksin. Dünyadaki zamanı iyi, iyi değerlendir. Zannediyorum Talha'nın da benim gibi varoluş ve zamanla ilgili bir takıntısı var. Bu oyunda çok belli ediyor kendini. Ama şimdi gidip birazcık şurada uyuyacağım. Biraz enerjim toparlansın ki kalkayım. Açlık, susuzluk bastırmadan. Bütün her yeri araştırmak. Burada bir bebek yatıyor. Burada senin tanımadığın biri yatıyor. Gerçek dışarıda bir yerde, onu ara. X-Files. Burada senin kurtaramadığın biri yatıyor. Burada yalnız adam yatıyor. Hep mesajlar, hep mesajlar. Kova. Su içiyorsunuz. Kovayla da alıyorsunuz. Şu aşağıda da meyveler var. Kova aldığınız her şey otomatik salınıza uçuyor. Oyunun bence bir alt metni de farklı bir daha büyükmüş gibi gözüken ama daha büyük olmayan sallar almak için denize atlayıp sıkıcı altın toplama sekansları yapabilirsiniz. Ama <laughs> yapmamanızı tavsiye ederim. Yani bu bir hile, bir tuzak. Gerçek hayatta zaten o gereksiz şeylere para harcayabilmek için, o parayı kazanmak için hayatımızı harcıyoruz ya. Bence Talha bunu bilinçli olarak oyuna eklemiş. Yani şu altınları toplamak için yolculuğunuzdan vazgeçiyorsunuz ve <laughs> uğraştırıyor bak. Altın almak için her daldığınızda suyun yüzeyinden yüzememeniz, nefesinizin bitmesi <laughs> bunun bir göstergesi. Aslında her materyalle ulaşmak için bir şeylerden, hayatınızdan, yolculuğunuzdan feragat ettiğinizde nefessiz kalıyorsunuz. Haritadan bakalım. Haritamız böyle. Çok şahane olduğu söylenemez ama şuralarda, yani görmediğiniz kısımlarda minik minik adalar var. Oralarda yiyecek, su vesaire gibi toplayabileceğiniz şeyler var. Ama esas olaylar büyük adalarda. Mesela şu anda kuzey batıya giderek yeşil adaya ulaşmaya çalışacağım. Biraz hızlanalım. O altınlarla bir sürü şey alabiliyorsunuz. Dürbündü, bilmem neydi falandı filandı. Ama altın peşinde koşmak Ne bileyim ya, bu oyunun en azından özüne aykırı geliyor bana. Geldik mi? Yo, daha çok var. Bir şey olacak. Yunuslar. Yunuslarla yüzelim. Yunuslara yetişmem lazım. Ekrandan çıktılar mı? Çıkıyorlar galiba. Aha, yakaladık mı? Bu denizlerde bu arada bayağı rastlantısal şeyler çıkıyor karşınıza. Durup fırtınayı, yağmuru dinlemek istiyorum dedim ama kafama da yıldırım düşsün istemiyorum açıkçası. Her oyunda müzik var ama her oyuna böyle uymuyor müzikler ya. Bu arada Soul Searching ile birlikte düzenli hale getirmek istediğim Türk yapımı oyunlar incelemelerine geçiyorum. Ama yani bir liste hazırlıyordum. Facebook'undan beni takip ediyorsanız görmüşsünüzdür. Şu anda yapılmakta olan ve 2017-2018'de çıkacak tüm Türk oyunlarının bir listesini çıkartıyorum. Gerçekten piyasada, dünya çapında indie veya A, double A, triple A, triple A'miz henüz doğru düzgün yok. Mount and Blade sayılabilir belki o seviyede ama Triple A seviyesinde gerçekten başarılı olacağını düşündüğüm oyunlara bakacağım. Yavaş yavaş değil artık. Emekleme döneminin sonuna geliyor Türk oyun yapım sektörü. Türk oyunlarına bundan sonra biraz daha fazla önem vereceğim. Yani haftada bir Türk oyununa göz atmayı düşünüyorum. Lütfen Android vesaire mobil oyunlarımı inceleyin diye mail atın. Oyunlarınızı bir bileyim ben, en azından takip ederim. Ama ay salı almayacaktım ben. Paramı niye harcadım ya? Salımı geri ver. Evet. Salım güzeldi benim. Para harcamayacağım ben saçma sapan salı. Ha ne diyordum? Evet, oyunları incelerken, oyunlara bakarken seçici davranacağım. Ki haberdar olalım ki yavaş yavaş artık Türk oyunlarında da kaliteye özen gösterilmesine öncü olalım. Yani Türk oyunu olduğu için her şeye destek verirsek sinema sektöründeki Recep İvedik durumuna döneriz diye çok korkuyorum açıkçası. Ve Soul Searching, evet, yani beni etkileyen bir Türk oyunu oldu. Çoğu Türk oyununda mutlaka bir şeyler eksik kalır. Mutlaka bir şeyler yarım kalır. Ama Soul Searching yapmaya çalıştığı şeyi başarmış gibi gözüküyor. Yine mi satın aldım bak. Eski alışkanlıklar kolay kolay terk edilmiyor. Ve bütün hikayeyi, her şeyi benim bitirmem burada haksızlık olur. Siz Soul Searching'e bakın. Nasıl satın alabileceğinizi linki aşağıya yine açıklamalara yazıyorum.
Girin bakın, yani Türk yapımı son zamanlarda çıkan en başarılı oyun. Çıkacak da daha oyunlarımız var, inceleyeceğimiz oyunlar var. Daha işimiz var Türk oyun sektörü olarak. Yeni başlıyoruz. O yüzden maceraya hazır olun arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz.